Şahane bir şarkıcı.
Hadi üç, iki, bir
Be.
Sonunda,
başla.
Anne sanatçı şeyi de atıyor yani.
sonunda böyle büyük sesle çıkıyor.
Atıyor yani havasını.
Bu, bu, bu şarkı büyük.
Yavaş olacaksın.
Ses al.
Ediz, yavaş yavaş. Ha, öyle. Ha, süper.
Çok güzel yapıyor.
Şahinle öteye gel.
Ye Sahilinden öteye gidelim yare yare
Yani
Şahinimden öteye.
gidelim yare yare gidelim
Gidelim yani.
Siz söyleyeyim mi?
yare yare gidelim yare.
hadi sen sırasını
Sırtındaki sepetim ben olayım ha.
Sırtımdaki sepetini,
Sepetim ben.
Yani
Sırtındaki sepetim ben olayım.
sırtım sepetini
ben olayım aman.
Annemle gittim anneler gününde. Güzellik bir gördüm o dünyada. Anne doğdu da beni görmedi de annemi. Annemi görünce ayrıldım peşinde. Bu ne demek dedim anne. Anneler günü demek ki. Bunu yüzüme gülüyordu. Anneler gününde.
Çok güzel Anneler Günü şarkısıydı. Hani nasıl yazdın hemen iki dakikada ya?
Şimdi aşkına bir şarkı söyle.
Akşam darıldım akşam, güzelim de darıldım mı?
Versene mi?
Kırıldım mı?
Gidelim de barışalım ıssız adada birlikte yaşayalım.
Issız adaya gidelim.
Birlikte birlikte.
Oraya gidelim birlikte yaşayalım ya.
Arkadaşım da olsun.
Şuraya bütün kameralar canlı yayında görüyorum.
Arkadaşım benim yoldaşım.
Hangi kanal veriyor bunu bakalım?
Akşam olmadan bir işim ben.
Yarın akşam YouTube'da
Akşam olmadan ben de bir işim.
T V'de yaparsın.
yarın akşam YouTube'da izlersin. Erdal abi.
Issız adaya gidelim, orada yaşayalım. <laughs>
Tamam aşkım, ıssız adaya gider yaşarız. Çok güzel söyledin ya.
Dinlen artık.
Ay bir, birazcık daha saracağım.
Ne söyleyeceksin?
Aferin aşk.
Bu zaman işte yirmi üç
Ha? Güzel dinlen.
yirmi üç Nisan'daki şarkıyı söyle şunamayı.
Hayır onu söylemeyeceğim.
yirmi üç Nisan hoş geldiniz. Çocuklar Bayramı'na yani. Biz oynadık sıra buldu. Hiç kimseye de söylemeyelim bu sözü. Dokuz yıl sonra olmadı da çakı da.
Ramazan davulcu mani söylüyor. <laughs>
Şefmedi ama oldu da dokuz bin yıl.
Ramazan'da sen davulcu olarak çıkarsın olur mu?
Hı.
Ramazan davulcu olarak.
Az kaldı bir de.
Çeksene biraz sonra kolum ağrıdı.
Hadi ya.
Zaten şarjım bitmek üzere bir iş kaldı.
Nereden gidiyor?
Şinanay olmadı.
Tamam. Bence Şinanay'ı söyle. Şinanay'ı söyle son olarak.
Adını unuttum ya çok uzun zamandır.
Ada vapuru Ada vapuru yandan çarptı.
Ada oturur uyandan yaptı.
Özcan.
Bayraklar, bayrak da yaptı.
Ağır dolanmış şarkı.
Simitçi kahve.
Simitçi kahveci
Arasıyla doktor.
Şenay.
Şuna yavrum, şuna şuna, şuna yavrum, o başına. Ay, şuna yavrum, şuna şuna, şuna yavrum, o başına. Ettirir, kere yeri ettirir, adı yeri ettirir.
Kere yeri.
Seni sevindim.
Şimdi seni kimseyi.
Değil mi?
Sekiz kamerada.
Döküş kamerada kimler oturur?
Kimler? Şinanay der.
Yavrum şuna şuna nay, şuna yavrum, o başına nay. Bu kadar biliyorum ben.
Aferin.
Bu sefer neyi söylemiyorum.
Dinlen biraz, boğazın kurudu ben.
Eczacıyım.
Aa.
Ezberci mi?
Evet.
Şey ama onu ezberlemedim.
Dolabım ilaç dolu, sağlığım huzur yolu. Eczacı olmasa doktorum durur kolu.
<laughs> Evet, o doğru. Biraz dinlen artık şimdi.
Güzel gider çaldım ben.
Evet çok.
Al.
Yerine koy onu aldığın gibi.
Tutarsak bir şey.
Yerine koyabilecek misin? İstersen ben yardım edeyim.
Sen ver Erdal amca koysun.
Dur dur dur. Evet.
Yani.
Çok güzel müzik çaldım ben.
Kenarıyla ver.
Evet.
Evet.
Değil mi?
Ağzına sağlık.
Ellerine sağlık, ağzına sağlık, yüreğine sağlık.
Güzeldi. Gel öpeyim seni gel.
<laughs> Şöyle var ya. <laughs>
Gel.
Ben güzel çalmaya
Çok güzel.
Yalan dünyada.
başladım.
Emeğine sağlık.
Ben güzel çaldım.
Çaldı mı?
Oh.
Sana bir tane küçüğünü alsınlar şöyle.
Sen oyuncak gibi vardı onun bir teller falan tabii gitti.
Artık
Normalde birisi benim odam.